Herkese merhaba. Kamp aralarımızın sonunda bitirdik. Artık bir engel kalmadı kampa gitmemizde. Koronadan dolayı yaklaşık iki aydır falan İstanbul'a giriş çıkışlar kapalıydı. Dün bir Haziran'da sınırlar açıldı. Biz de iki Haziran'da yola çıktık, kampa gidiyoruz. Soğucak Yaylası'na gidiyoruz. Soğucak Yaylası'nda neler yapacağım? Güzel bir yere kampımı kuracağım, çadırımı kuracağım. Odun toplayacağım, yemek yapacağım, keyif yapacağım, stresimi atacağım. Sonra da geri döneceğim ama hava biraz kapalı gösteriyor. İnşallah çok sıkıntı olmaz. Genelde bu kanalda bu tarz videolar çekeceğim. Yani kendi gelişimimi hem görmek açısından hem de farklı farklı bir challenge'lar yaratabilirim kendime. Sizden gelen sorular, taleplerle beraber. Kendi gelişimimi görmek için böyle bir videolar serisi çekmek istiyorum kamplarla ilgili. Gerek kendim tek başıma gittiğimde, gerek arkadaşlarımla gittiğimde. İnşallah güzel, eğlenceli şeyler çıkar ortaya. Hem ben kendi gelişimimi görmüş olurum hem de izleyenler güzel zaman geçirmiş olur. Soğucak Yaylası'na doğru gidiyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor. Görüşürüz. Evet. Şimdi bu şehirler arası seyahatin bitmesiyle beraber daha bugün salı günü, pazartesi günü gece on ikide bitti. Bayağıdır da kamp yapamıyordum. Yani hatta kamp mevsiminin en güzel zamanları. İşte Mart'ın ortasında gibi bu yasaklar başladı. Yaylaların en güzel zamanı. Hem çok sıcak olmuyorlar hem de güzel oluyorlar yani. Hani kar falan olmadığı zaman ya da aşırı bir sağanak yağmur olmadığı zaman çok keyifli zamanlar oluyor. Kamp yapmak için en sevdiğim zamanlarda bu yasak vardı. Yapamamıştım. Şimdi yasak bitmesiyle beraber çıktık yollara. Soğucak Yaylası'na geldik. Soğucak Yaylası Sapanca'da. Sapanca Gölü'nün üst taraflarında kalıyor, biraz güneyinde. İstanbul'dan yaklaşık yüz elli kilometre falan. İşte bir buçuk iki saatte falan gelebiliyorsunuz. Yollar, ya bu mevsimde yollar çok hani dört çarpı dört veya yüksek olmayan arabalar için uygun değil çünkü yani çok çamur var. Yani karlı, yani çok karlı bir mevsim geçti zaten yaylalarda bu kış. O karların erimesiyle de beraber aşırı çamur var. Geldim, çadırımı kurdum. Ben gösterelim. Tarpımı kurdum. Yağmur başladı. Ondan sonra çadır da burada.
Böyle güzel bir alanda böyle doğayla iç içe. Özlediğimiz görüntüler. Çok keyifli. Yani ormana çok yakın değilim. Ormana çok yakın olmamanın yani biraz gök gürültülü yağış bekliyorlar. Yani şimşek falan bekliyorlar. Ormana çok yakın, ağaçlardan en azından bir kısmen uzak olursam benim için daha iyi olacak. Bir tek odun toplamak için zor. Sürekli işte git gel yapmam lazım ormana. Onu da bir şekilde çözeceğim yani. Bir, birkaç parça tahta getirdim kuru bir şeyler olsun yanıma diye. Çünkü yaş şeyleri yakmak burada zor olacak kuru tahta olmadan. Onları getirdim. Ee, onları da yaktıktan sonra gayet güzel bir akşam bekliyor diye düşünüyorum. Ama şöyle bir korkum var. Birincisi şimşekten falan korkuyorum. Yani gök gürültülü yağış bekliyorlar gece özellikle. Yani şimşekten açıkçası biraz tırsıyorum. İkinci korktuğum şey ise genelde bu tarz yerlerde, kamp yapılan yerlerde hayvanlar olmuyor. Çünkü biliyorlar ki insanlar burada, işte insanların çıkarttığı seslerden, yaktığı ateşlerden falan korktukları için gelmiyorlar. Ama bu şehirler arası seyahatin yasaklanmasıyla beraber şöyle bir sıkıntı oldu. Artık hayvanlar mesken <laughs> bellemiş olabilir buraları. Yani o yüzden ufaktan bir yani te- tedirginlik de demeyeyim ama bir soru işareti var kafamda. Onun da çözümü yani yemek bırakmayacağım. Her zamanki rutinler. Yemek bırakmayacağım. Büyük ateş yakacağım uyumadan önce. Yani bütün odunlarımı falan atarım muhtemelen. Ondan sonra da uyurum. E biraz daha alkol falan alırsam ki alacağım. Yani alkol aldıktan sonra daha kafaya takmadan uyurum gibi geliyor. Daha önce burada kamp yaptım. Güzeldi burada yaptığım kamp. Hayvan sıkıntısı yaşamadım. Sadece çok fazla insan vardı. Çok büyük bir yayla çünkü. Yani bayağı büyük bir yayla. O yüzden çok fazla insan var ve çok fazla silah sesi vardı. Oralara zaten hayvan gel buraya, yani o silah seslerine hayvan gelme şansı yok. Ama işte bilmiyorum ne olacak, akşam göreceğiz. Yani yollar da bayağı sıkıntıydı. Bayağı kaya kaya falan geldim. Arabanın durumu çamur içinde. Biraz ıslattık. Çamur yaptık çocuğu. Ondan sonra bakalım, güzel bir akşam olur inşallah ya. İyi. Hayvan gelmeyecek, <laughs> silah sıkıyorlar. Bir kişi falan var orada, yerlisi buranın işte. Yayla evleri var. Yayla evlerinde kalan bir tane abiyle konuştum. O da dedi sakin olur, kimse gelmeyebilir falan dedi. Bir şey olursa ben buradayım dedi. Yani takribi bir altı yüz yedi yüz metre falan uzakta. Bir şey olmaz diye tahmin ediyorum. Olursa da yapacak bir şey yok. Bir ses ederiz gelir yani, silah sıkar falan filan, bilmiyorum. Buraya da çok aç geldim. Yolda da açtım. Hala daha bir şey yiyemedim işte. Tek başına olunca tarpı kurması, şeyi kurması, çadırı kurması falan biraz zor oluyor. Şimdi ateşi yaktım. Ateşte biraz köz olduktan sonra kahvaltı hazırlayacağım. Bayağı acıktım. Yani aç gelmeyi de tercih ediyorum çünkü böyle bir heves oluyor insan içinde. Kahvaltı için ilk öğünü yapacaksın falan, heyecanlı oluyorsun kampta. O yüzden büyük bir hevesle ateşin biraz köz bırakmasını bekliyorum. Köz bıraktıktan sonra güzel bir kahvaltıda görüşmek üzere diyelim. Geleli iki buçuk üç saate falan yakın oldu. İşte ancak ateşim falan filan şey yaptı. Kendine geldi, köz oluştu. Ben de çok güzel bir sosisli yaptım.
Ama unutkanlığıma geldiği için ne ketçap aldım, ne hardal aldım, hiçbir şey <laughs> alamadım. O yüzden sabah kahvaltıda yemek için aldığım labne peyniriyle sosis yemek zorunda kaldım. Kalıyorum yani ama gayet iyi. Yani şu şartlarda <laughs> çok mutluyum yani midemden bir şey girdiği için. Burası çok huzurlu ya. Yani ilk geldiğim zaman yağmur falan çiseliyordu. Şu an hava çok iyi. Saat iki buçuk üçe yakın şu an. Bilmiyorum yani bu akşam böyle giderse çok iyi. Ben daha fırtınalı, daha yağmurlu, daha sıkıntılı bir süreç bekliyordum. Gayet mutluyum yani şu an. İnşallah bir aksilik çıkmaz da böyle devam eder. Evet, şimdi kahve yapacağım. Biraz odun toplamam gerekiyor. Yavaş yavaş akşama yaklaşıyoruz. Kahve için de biraz su kaynatmam lazım. Ateşe atmak için biraz çıra çıkartıyorum. Yani genelde herkesin bildiği bir tane bıçakla koy. Oradan incelte incelte tahtadan devam et. Bunlar kuru olduğu için çok rahat yanıyorlar o yüzden. Ben kuru tahtada çok fazla getirdiğim için rahatım. Bir tereddütüm yok yani yanıp ateş yakamama konusunda, ateşin yanmama şeyinde. O yüzden biraz rahat davranıyorum ama akşama kadar odunum yetmezse işte toplamam gerekiyor ya. Bir de uyumadan önce falan bayağı büyük bir ateş, ateşi büyük yapıp uyurum diye düşündüm ki. Dediğim gibi bu hayvanlardan falan korunmak için. Yani su kaynatmak için bu kadar yeterli. Fazla bir şeye gerek yok. Kahve çekirdeğimi öğütüp güzel bir kahve yapayım. Tabii ki bu kadarını öğütmeyeceğim. <laughs> Çok fazla oldu. Sadece ihtiyacım olan kadarını alıp filtre kahvemi yapıp ondan sonra kalanını tekrardan hazneye boşaltacağım. Yarın yapmak için. Şimdi kahvemi öğüttüm. Suyum da kaynadı burada. Güzel bir filtre kahve yapıp odun toplamaya gideceğim. Su da kaynadı herhalde. Alayım artık, bir kahve yapalım da şenlenelim. Evet, şimdi suyumuz hazır. Kahveyi çektik. Filtreye uygun termosumuz. Filtre kahve aparatımız. Yerleştirelim. Kahveyi bol bol koyalım. Sert bir kahve olsun. Zaten az uykuyla geldim. Bu yüzden kahve önemli. Suyumuzu alalım. Su da kaynadı. Yavaş yavaş. Yani çok güzel koktu ya. Bayağı iyi koktu. İnşallah.
Şimdi biraz odun topladım. Yani bayağı odun topladım. Şöyle. Bunları budayıp akşam hazır hale getirmem lazım. Ondan sonra yani yeter diye tahmin ediyorum. Yani yanımda da getirmiştim. Bunlarla beraber bu akşamı güzel geçirip tekrardan yarın sabah odun toplarım. Şimdi biraz bunları budayacağım. Ondan sonra akşamı karşılamaya başlayacağım.
Çok fena bir yağmur yağıyor ya. Uyanır uyanmaz böyle bir yağmurla şey geldi. Allah'tan ateşimi yakabildim de. En azından ısınacağım şimdi. Yani bu yağmurda nasıl yapacağız bilmiyorum. Bir kahve yaparım, ondan sonra ufak bir şeyler atıştırıp kaçarım muhtemelen.
Evet, kampta dönüşe geçtim. Mecburi bir dönüş oldu biraz çünkü geceden beri bayağı bir yağmur vardı. Yani sağanak derecesinde. Hatta sabah onda uyandım. on bir gibi falan dolu yağmaya başladı. Sandalye ıslandı, çadır sırılsıklam oldu. Yakacağım bütün odunlar zaten yaşlı çoğu iyice ıslandı falan. Yani çok şartlar bayağı kötüydü yani döneceğim gün. O yüzden dün çadırı falan filan toplayıp dönüş yoluna geçtim. Kahvaltıda çok bir yapasım yoktu yani. Bir şey hazırlayabilirdim ama kahvaltı da hazırlayamadım. Canım da çok istemedi kahvaltı hazırlamak. Şimdi İstanbul'a dönüyorum. Bir buçuk saatlik falan bir yolum var. Güzel bir kamptı ya. Yani genelde zaten bu son zamanlarda gittiğim kamplarda hep şansıma yağmur denk geliyor. Ya kar ya yağmur denk geliyor yani. Bunda da yağmur denk geldi. Yağmur olunca insan çok yıpranıyor. Rüzgar olur, başka bir şey olur falan filan ayrı ama yağmur olduğunda gerçekten yıpratıyor. Ateş yakmasından tut her bir şey problem oluyor. Çadırı toplaması bile problem oluyor yani. Güzel bir kampı noktaladım. Keyifliydi. Çok güzel bir yerdi. Gece falan da böyle bir sıkıntı olmadı yani. Birkaç kere hayvan sesi falan duydum. Çakal sesi falan da muhtemelen yani. Çok büyük bir problem olmadı onlar. Zaten hemen uyudum yani. O yüzden güzel bir gece geçirdim. Dün de çok güzeldi geldiğim zaman. Yemek yaptım falan. Ama bu sabah biraz sıkıntı yaşadım. Onun için her şey çok güzeldi.